Türkler kurdukları bu oluşumla güç kazanıp yeniden dünyaya yargı dağıtmayı hedefliyorlar.
Yok artık. Ne devir eski devir ne de Türkler eski Türk. Bak gör, bunlar iki güne birbirine düşer.
Adamlarda yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız diye söz var oğlum. Bu psikopatlar ayrıyken bile bize kafa tutma potansiyeli taşıyorken şimdi birlik olup güç kazanmaları riskine girmemeliyiz.
Risk falan yok. Avrupa Birliği'ne giremedikleri için alternatif bir oluşum peşine düştüler o kadar.
Düşmanını çok hafife alıyorsun. Türklerin yarattığı tehlikeler yüzünden göt korkusuna yaptığımız Çin Seddi uzaydan bile görülüyorken sen burnunun ucundaki felaketi görmezden geliyorsun.
Eskiden güçlülerdi ama şimdi süt dökmüş kediye döndüler. Çalışıp üretmeye bile üşenen bir milletin kalkıp da eskisi gibi bütün dünyaya meydan okuyup savaşma ihtimali milyonda bir bile değil.
Aferin oğlum, aynen böyle devam et. Yıllardır Doğu Türkistan'daki Türklere yaptığımız zulüm, işkence ve baskılara sesini çıkaramayan Türkler acaba siyasi çıkarlar ortadan kalkınca yine böyle sessiz mi kalacaklar? Yoksa intikam ateşiyle içimizden mi geçecekler? Hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Turan Birliği'ni kurmamız birilerini rahatsız eder, kudururlar diyordum ama bütün dünyayı kudurtacağını hiç tahmin etmezdim. Avrupa Birliği'nin yanı sıra Arap ülkeleri ve Çinliler de telaşlı.
İt yürür kervan yürür demişler. Dünya son zamanlarda kaynayan bir kazan gibi. Fokurdadıkça fokurduyor. Herkesin ayrıştığı ve birbiriyle çatıştığı bir ortamda biz ters köşe yaparak birleşmeyi seçtik.
Bütün ülkeler barış ve huzur istiyor gibi görünse de Türk dünyasının üzerinde çıkar elde edemeyeceklerini iyice kavradıklarında daha saldırgan bir politika izleyeceklerdir. Turan Birliği üyesi ülkelerin önümüzdeki süreçte varını yoğunu askeri ve savunma için ortaya koyması gerekiyor.
Ama Türk halklarının Turan Birliği'ni desteklemesinin sebebi refah seviyesini arttırıp kimseye bağlı kalmadan kendi kendimize yetebilmemizdi. Bütün bütçemizi askeri harcamalara ayırırsak halk bir süre sonra huzursuz olacaktır ve ister istemez Turan Birliği'ne karşı cephe almaya başlayacaktır.
Türk milleti yıllardır hayalini kurduğu Turan Birliği'ne iki gün aç kaldı diye sırtını dönmez. Türkler için önemli olan milli çıkarlardır. Biz ne 1. Dünya Savaşı'nda İngilizlerin oyuna gelen Araplara ne de 2. Dünya Savaşı'nda ırkçı bir diktatörün peşinden giden Almanlara benzeriz.
İyi güzel diyorsun da savaşta değiliz sonuçta. Savunma ve güvenliği zamana yayabiliriz.
Zaman yok oğlum. Tıpkı 1. Dünya Savaşı'ndaki gibi devletler arası silahlanma yarışı ve sömürge arayışı furyası başladı. Tarih tekerrürden ibarettir. Kimse farkında değil ama büyük savaş kapıda. Konuştuğumuz gibi eş zamanlı olarak bütün yatırımları, işbirliklerini ve özellikle teknoloji ve gıda markalarımızı Türk dünyasının pazarından çekeceğiz. Bu kısa vadede bizim için olumsuz etkiler yaratabilir. Ama uzun vadede Türkleri dünyadan soyutlayarak geri adım atmalarını sağlayacaktır.
Ben geri adım atmalarını değil, Turan sevdasından tamamen vazgeçmelerini istiyorum.
Ne yapalım oğlum? Hepsine tek tek atom bombası atıp katliam mı yapalım? Bu mu fikrin?
Ebesinin ama sen de vur dedik öldürdün. Yine senin dediğini yapalım ama yetmez. Aynı zamanda aralarına sızıp nifak tohumları ekmemiz gerekiyor. Bize propaganda malzemesi lazım. Orası kolay. Azerbaycan ve İsrail arasındaki dostluk ilişkisini kullanarak el altından Türkiye'yi kışkırtabiliriz. Bir de Azerbaycan'da bulunan Yahudi kasabasına Türkiye adına formaliteden bir saldırı düzenledik mi sonrasında oturup birbirlerine girmelerini keyifle izleriz.
Fikir güzel de sendeki Yahudi düşmanlığının hala devam ediyor düşüncesi beni korkuttu.
Yok be oğlum. Maksat Türkiye ve İsrail arasındaki gerilimi kullanarak Azerbaycan'ı Turan Birliği'nden soyutlamak. Daha güzel bir fikriniz varsa buyurun söyleyin. Onu yapalım. Almanya haklı. Köklerine bu kadar bağlı bir milleti ancak birbirine düşürerek ayırabiliriz.
Dediğiniz gibi olsun bakalım. Ama bu işi çok gizli yürütmemiz gerekiyor. Türkleri birbirine düşüreceğiz derken Yahudilerle karşı karşıya gelmeyelim.
Resmen pire için yorgan yaktılar. Avrupa Birliği'ne kızıp Şangay Birliği'nin amına koydular ya.
Sakin ol. Dünyadaki karışıklığı fırsat bilip çakallık yapmaya çalışıyorlar ama halledeceğiz.
Halledeceğiz diyorsun da Atalan Üsküdar'ı geçti. Baştan engel olmamız gerekiyordu. Hem sen demiyor muydun Turan Birliği ancak Rusya'nın yarısı ele geçirilirse mümkün olabilir diye? Şimdi ne değişti?
Lan beni gaza getirip durma. Zaten başımda bir ton dert var. Ukrayna'sıyla ayrı, Amerika'sıyla ayrı uğraşıyorum. Bir de Türkleri başıma sarıp da durduk yere savaşacak bir cephe daha açamam.
Yanlış düşünüyorsun Rusya. O cephe Turan Birliği'nin kurulduğu gün hepimiz için açıldı zaten.
Bırakalım bu konuyu Amerika ve Avrupa ülkeleri düşünsün oğlum. Türkler bize kafa tutmaya cesaret edemezler zaten. Ayrıca bu birlik Türkiye'nin Avrupa ile bağlarını tamamen koparacak. Hem ne demişler? Düşmanımın düşmanı dostumdur.
Hay senin dostunu da, düşmanını da, seni de. Ulan adamlar beni s**ecekler diyorum sana. Neyini anlamıyorsun? O kadar stratejik ortaklığımız var. Mesaimiz var. İnsan bir yardımcı olur ya.
Tamam lan tamam, amma ağladın ya. Baştan söyleyeyim, oyunu benim kurallarıma göre oynayacağız. Dünya şu anda üçe ayrılmış durumda. Bir tarafta Turan Birliği, diğer tarafta Şangay Birliği, öteki tarafta ise Amerika destekli Avrupa Birliği var. İkimizin diğer oluşumlarla baş edebilmemiz için öncelikle birbirlerini yıpratmalarını beklememiz gerekecek.
Bekleriz tabii ya. Ayıp ediyorsun. Bir an seni ikna edemeyeceğim sanmıştım. İçime su serptin resmen.
Ulan ne korkaksın ya. Kafalı Japon askeri seni. Japon demişken ben senin yerinde olsam gider Turan Birliği'ne rakip olarak Çekik Gözler Birliği kurardım. <laughs>
Aman ne komik. Esprilerin de ülken gibi soğukmuş.
Konuş ulan köpek. Kim gönderdi sizi? Yahudi kasabasına saldırı planının amacı neydi?
Abi kurban olayım ya. Bu adamın bir bok bildiği yoktur. Alt tarafı tetikçi. Koymuşlardır cebine parayı. Git şuraya saldır demişlerdir. Sıkalım kafasına gitsin. Uğraşmaya değmez.
Ne alt tarafı tetikçisi oğlum? Eğer engel olmasaydık büyük bir krize yol açacaklardı. Sıradan bir kahvehane baskınıyla bir tutma. Böyle bir operasyon için gönderilen adam bütün detayları bilir. Abi bırakın gideyim ben ya. Koskoca İngiltere böyle bir saldırının bütün detaylarını benim gibi sıradan bir ajana verir mi? Kafayı mı yediniz siz? Bak şimdi konuşmaya başladın işte. Demek İngiliz ajanısın. Anlat anlat, devam et. Abi göt cebimde kimliğim var. İngiliz olduğumu ben söyleyince mi anladınız gerçekten? Gönderdiler bizi, şu kasabaya saldıracaksınız dediler. Saldıramadan da siz yakıldınız zaten. Hepsi bu. Ha bir de girdiğiniz her deliğe Türk bayrağı bırakın dediler. Onun sebebini bir türlü anlayamadım. Şimdi anlaşıldı. Saldırıyı bizim üzerimize yıkıp Azerbaycan'la aramızı bozacaktı puşlar. Aha s**tir. Şeytanın aklına gelmez, şok oldum şu an. Bilsem vallahi yapmazdım. Hadi bırakın beni. Tabi tabi. Oğlum hemen arkadaşı serbest bırakalım.
Yani arkadaşlar uzun lafın kısası bu şerefsizler rekabet ortamı oluşunca pislik yapıp iftira ve her türlü kahpeliklerle bizim aramıza nifak tohumları atma çabasına giriştiler.
Bizim birliğimiz ebedidir. Madem ki ilk taşı onlar attılar, hatta daha da ileri gidip kan akıtmaya kalktılar, o zaman bize de düşmanlarımızı kendi kanlarında boğmak düşer.
Hepsinin hakkından geleceğiz, hiç merak etme. Ama öncesinde bir toplantı düzenleyip dostu düşmanı iyice görmek lazım. Bu hain planın arkasında başka kimler var öğrenmek lazım. Turan Birliği'ni temsilen gittiğim toplantıda ağızlarını arayacağım. Sonrasında oturup detaylıca planımızı yaparız.
Hazır toplantıya gelmişken hepsine sıkmazsan hakkımı helal etmem kardeşim.
Öfkeyle kalkan zararla oturur. Onların yaptığı hataya düşüp de fevri davranamayız.
Doğru söylüyorsun. Hem liderlerini öldürmek de elimize bir şey geçmez. Hepsi birer kukladan ibaret. Bugün birini öldürsek yarın başkası gelir. Bunları savaş meydanında yok etmek lazım.
Aynen öyle. Turan Birliği onların çıkar ilişkisiyle kurdukları birliklere benzemez. Bizim bir davamız var. Çıkarlarla değil, kanla bağlıyız birbirimize. Gelin lan, hepinize sarılacağım.
Asla ve kata kabul etmiyorum. Ne malum o yakaladığınız adamların Çin'in ajanı olmadığı? Hayda oğlum tak mı geçiyorsun? Çinli olsa gözleri çekik olurdu. Öyle değil mi Türkiye? İnsanları dış görünüşüne göre yargılıyorsun. Bu resmen bir suçluluk psikolojisidir.
Tamam İngiltere, daha fazla debelenme. Adam basbayağı İngilizdi. Kimlik vardı oğlum cebinde. İngiltere'nin yaptığı yanlış bir hareket. Bence kınayıp olaysız dağılalım. Gerilmeye gerek yok. Yok öyle ya ama. İngiltere bu yaptığının bedelini ödeyecek. Turan'ı karşısına aldı bir kere. Ne yapacaksın? Böyle saçma bir nedenden dolayı savaş mı çıkaracaksın yani?
Arkadaşlar gerilmeyin ya. Olan olmuş biten bitmiş. Çok kurcalamadan kapatalım şu konuyu.
Bak Türkiye, gördün mü? Konuyu kapatmaya çalıştıklarına göre kesin ikisi de bu işin içinde. Oğlum sana ne oluyor lan? Ne diye yangına körükle gidiyorsun şerefsiz? Savaş çıksa ilk seni yok ederim, haberin bile olmaz. Ayrıca biz Türkiye ile NATO'da müttefikiz. Başlarım NATO'suna da sana da. Bu düğümün diplomasiyle çözülemeyeceği anlaşıldı. Kozlarımızı 3. Dünya Savaşı'nda paylaşacağız.